Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün İstanbul Eyüp'teyiz ve DİESPO Yazılım adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda yazılım uzmanı Emre Gürültü bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden.
Ee, şu şekilde İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü mezunuyum. Ee, yirmi yedi yaşındayım. Ee, bu işi seçmemdeki gaye, en büyük gaye sevdiğimdendir. Ee, kendi babamın, özellikle buradan ona da sesleniyorum. Babam bu iş konusunda bana çok yardımcı oldu. Yani küçüklüğümden beri bilgisayar başındayım. Ona buradan çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Babanızın desteğiyle e, mesleğiniz oluştu.
Evet. Evet.
Peki e, DİESPO yazılım e, nasıl gelişti? Ne zaman karar verdiniz?
Ee, DİESPO yazılım olarak aslında iki yıl önce başladım ben. Ee, ben daha önce şirketlerde çalışıyordum belli başlı. Fakat ondan sonra kendi işimi yapmaya karar verdim. O şekilde DİESPO kavramını e, şöyle söyleyeyim, İspanyolca'da yerel anlamına geldiği için tercih ettim. Ee, böyle yani.
Çok güzel. E, peki DİESPO yazılım firması ne hizmetler veriyor insanlara?
DİESPO yazılım firması e, şöyle söyleyeyim, mobil uygulamalar, internet sitesi, ticaret siteleri, e, ondan sonra kafelerin adisyon, Q R kod düzenlemeleri, bazı araçların belli modellerine göre beyin kodlamasına kadar yapıyor DİESPO şirketi. E, tabii elimizden daha fazlası da gelebilir. İnsanlara her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz burada.
Birçok sektöre hizmet veriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki tekstil olsun, ondan sonra yani şöyle söyleyeyim, bir araba tamircisine kadar işimiz oluyor bizim.
Evet, günden güne de ihtiyaç çoğalıyor.
Tabii ki. E, günümüzün mesleği, öyle söyleyeyim size, yani artık her şey teknolojiyle halloluyor. Yani insanlar artık zaten şöyle bir kavram oldu, evlerinden çıkmıyor.
Hı hı.
Yani illaki mobil siteler olsun, internet siteleri olsun, buradan alıyorlar her şeylerini. Artık yani sanal bir alışveriş ortamına dönüştü ülkemiz de dahil dünya.
Ee, şöyle söyleyeyim. Benim kendi yaptığım firmalar var. Mesela yurt dışına mal gönderiyor internet sayesinde. Ee, ondan sonra farklı kavramlarda her şey sosyal medya, teknoloji, internet siteleri, e-ticaret siteleri bu şekilde dönüyor artık işler dünyada. Ee, ben şöyle söyleyeyim, ben Türkiye genelini geçtim, hatta yurt dışına bile çalışıyorum. Ee, şundan kaynaklı bazı yapılabilenler var, bazı yapılamayanlar var. Hani benim için yapılamayacak şey yok. Ee, ekibimizde grafiker dahil olmak üzere on kişiyiz toplamda. Ee, her türlü hizmeti veriyoruz. Birisi internet sitesi yaparken diğer arkadaşımız mobil site, mobil uygulama bu işleri yapıyor. Yani çok dostane bir ortamda çalışıyoruz biz. Patron işçi ilişkimiz yok. Kardeşiz hepimiz. Ee, bize sosyal medya platformundan da ulaşabilirler. Ee, bazı internet sitelerinde reklamımız da var. Ee, ondan ziyade yerimiz de burada. Herkesi beklerim.
Şimdiye kadar önemli referanslarınız var, çalışmalarınız var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Onları da görebilirler. Ee, peki ilerleyen zamanlarda neler düşünüyorsunuz? Hedefleriniz var mı?
Ee, ilerleyen zamanlarda ben şu anda bir limited şirketiyim. İlerleyen zamanlarda inşallah holding olmayı kafaya koymuşum. Ee, bu arada mesela bu işi öğrenmek isteyen gençlerimiz var. Çok meraklı olup fakat elinden bir şey gelmeyenler var. Ee, biz bu alanda da gençlerimize, kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. Gerekirse burada ders veriyoruz, gerekirse yanımızda çalışmaya başlıyor. Bizim gibi olup çıkıyor buradan. Ee, bazı arkadaşlarımız var yanımızda çalışan, sağlık sektöründen bırakıp da gelenler.
Hı hı.
Farklı sektörlerden işini bırakıp da gelen insan sayısı çok. Çünkü kendileri de biliyor ki geleceğin mesleği teknolojiye bağlı.
Efendim, DİESPO yazılımdaydık. Sayın Emre Gürültü ve ekibine başarılarının devamı diliyoruz.